Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi sizinle farklı bir video ile karşınızdayım.
Evet.
Bu sefer Roblox oynuyorum. Sadece Gacha Life videoları çekmeyeceğim bu arada.
Evet.
Çünkü önceki oyun kanalıma artık giremiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yani çünkü oraya artık video atamıyorum. Boş verelim.
Biliyorsunuz ki abimin
Şifresini, şifresini falan unuttuk. Şifresini falan unuttuk. Ondan dolayı farklı bir cihazdan video çekip oraya gönderemiyorum. Ondan dolayı kendi e-mail hesabımdan yeni bir kanal kurdum Bero Gacha diye ve Gacha'ya başladım. Ondan sonra da arkadaşlar Roblox'a başlamak istedim. Hem Gacha hem de Roblox. Hatta tüm mobil oyunlardan falan video çekeceğiz. Hadi gel Zeyno. Uçak kazası oyunu oynuyoruz bugün.
Evet.
Gel Zeyno gel. Gelsene buraya. Kedi kafa.
<laughs> Arkadaşlar abim bana kedi kafa diyor. Biliyorsunuz ki annemin telefonunda da videolarımız vardı.
Tamam. Hadi gel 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 gel. Çabuk o çabuk çabuk. Gel buraya.
Uçağımızı kaybedeceğiz arkadaşlar neredeyse.
Dur bir bakayım. Ha, daha yeni başlamış zaten galiba.
Evet galiba arkadaşlar.
Evet.
Ben de ışınlanıyorum hemen.
Merhaba. Merhaba herkese.
Arkadaşlar ben daha yeni geldim. Görüyorsunuz ki.
Şöyle bir G'ye basıp bakalım şöyle dışarı. Hmm.
Uçak başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bekleme yerlerini büyük ihtimalle keseceğim.
Evet.
Çünkü en ekstra yani en fazla arkadaşlar on dakika video çekebiliyorum. En fazla on dakika video çekebiliyorum. Bu, bu sahneleri atlarım büyük ihtimalle.
Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar.
Böyle panik anını falan gösteririm. Atlama anını falan gösteririm arkadaşlar.
Evet.
Zeyno ne haber?
Ne haber? Yeni geldi bu kanalıma uçadık.
Böyle olaylar
Hoş geldin, hoş geldin.
olaylar
Allah sağlık versin.
olaylar oldukça size zaten göstereceğim arkadaşlar.
Evet, çünkü tişörtümü de beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Hadi bakalım.
Kedi kafamı beğendiyseniz like atmayı.
Şimdi herkes dislike atar ha. Kimse beğenmez. Vallahi kedi kafası yakışmış ya sana. Kedicik olmuşsun.
Yakışmış tişörtüm de gerçekten çok güzel olmuş.
Kedi, kedi şeyi gibi olmuş.
Bayıldım. Yani
Evet arkadaşlar buraları keseceğim büyük ihtimalle diyeceğim de uçak şu anda uçuyor.
galiba.
Türbülansa girmeye başlıyor.
Evet, abi, abimin de kedi kuyruğu var.
Evet. Türbülansa girmeye başlıyor uçak bu arada.
Sevdiyseniz like atmayı unutmayın abimin kuyruğuna da.
Arkadaşlar bunun gibi daha fazla video isterseniz arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar.
Şu anda bekliyoruz ama bu sahneleri göstermem gerekiyor büyük ihtimalle. Çünkü uçak yükseliyor ve türbülansa giriyor şu anda.
Galiba arkadaşlar. Evet.
Öf, uçuyor.
Ben yerimden kalktım şu anda.
Uçak zaten uçar.
Uçarken türbülansa girmek çok komik bir şeydir. <laughs>
Neresi komik? Türbülans ne demek sen biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Hiç bilmiyorum.
O kadar fazla yukarıya çıktık ki Enes Batur kullanıyormuş bu uçağı. Ondan dolayı farklı farklı şeyler oldu. Dur ben tuvaletimi yapayım.
Evet arkadaşlar. Şu anda
Hı, böyle durmayın diyor. Hemen durayım. Üf ya, öyle bir hareketim yok ki. Yo, olsa yaparım.
arkadaşlar çok uzun süre videomuz olmayacak çünkü hemen kamera yani şey olacak.
Zeynep'in siz dediklerine fazla bakmayın. O bazenleri çok anlamsız konuşabiliyor. Motor crashed falan diyorlar.
<laughs> Çıkıyorum arkadaşlar.
Yani motor motor şey oldu diyorlar. Motor kırıldı diyorlar. Bir şeyler oldu diyorlar. Aman tanrım falan diyor.
Motora bakmamız lazım.
Lan ne oluyor la?
<laughs> Motora bizim iyice bakmamız lazım galiba her motora.
Evet şimdi de aha panik. La create don't hate.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Nefret yaratma. Ah adamım, bu ben değilim gibisinden bir şey diyor.
Nefret eden Aa, adamım bu ben değilim.
Şimdi bir savaş çıkartmak istemiyorum diyor karakter.
Evet.
Çıldırdın mı? Bunu gidip atacağım gibisinden bir şey diyor. Yani şu anda la oh boy.
Nasıl yani?
Gel gel Zeyno şuraya çıkalım.
Arkadaşlar bizim yani.
En son düşen biz oluruz. Every little thing is gonna be alright. Az önce az önce bir teknik aksaklık oldu.
Arkadaşlar.
Bu arada Robux ver falan diyenler var ya.
Arkadaşlar siz babama bakmayın.
Panik çıkartın.
Hadi.
üç nokta dedi karakter.
Hadi. <laughs> Nasıl yani?
Ü, panik.
İlk önce bir şunu.
In the plane.
Aa, kaçıyorum şu anda.
Hmm. Aha, her şey uçmalara başladı artık.
Kaçmamı
Aha, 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 aha. Dövüşebiliriz. Zeyno gel buraya.
Valizde uyan birileri var.
Gel buraya, seni döveceğim. Ü, ü. Gel buraya. Ü, buraya. Şunu alayım. Aha aldım, aldım, aldım. Hayatta kalacağım ben. Ben hayatta kalacağım. Yardım edin. Ü. Açtım. Çekil. Çekil. Bulu bulu bulu. Bulu bulu.
<laughs> Evet arkadaşlar, abimin deliliğine siz bakmayın.
Bulu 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 bulu.
Birazcık krizlere dönüyor.
Kriz çıktı zaten uçakta. Deli misin sen? Bulu bulu bulu.
<laughs>
Bu. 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 Öl. Öl. Öl karşım.
Arkadaşlar parmağımı kıtlattım.
Öl. Öl öl öl. Şu anda herkes savaş çıkartmaya geldi buraya.
Arkadaşlar, arkadaşlar türbülansa Geldik resmen.
Ya zaten türbülanstayız. Ah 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 ölüyorum.
Ay düşüyorum.
Help me boy.
Düşüyor.
He he. Oh. Oksijen aldım. Gel buraya. Ih, ih, ih. Öl Yoda. Of of of. Yoda bizim Yoda bizim şeyimizi kaydıracak, şaftımızı.
Bence abi uçağa kriz geldi.
Yoda bizim şaftımızı kaydıracak. Ee?
Gördün mü?
Yoda şaftımızı kaydıracak.
Ya birisi yapsın ben ne yapacağım?
Yastıkla mı vuruyorlar? Ah ne oluyor?
Lan kızım ne yapıyorsun lan sen?
Ah herkes herkes kavgaya gelmiş buraya.
Zaten arkadaşım
Yardım edin.
Dur ya.
<laughs> Ya Zeyno bağırma fazla. Anam. Oh oh.
Arkadaşlar.
Oksijenimizi de aldık.
Arkadaşlar kapatıyorlar, kapatıyorlar, kapatıyorlar.
Gel buraya Yaren. Açın kapıyı. Ih, Yaren. Ih. Ih. Kızlara vurmak benim kitabımda yoktu ama hayatta kalmalıyım. Lan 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 lan. Jetpack attım yanlışlıkla. Jetpack'imi attım. Jetpack'im. Teyle al. Heh, jetpack'imi geri aldım. Şimdi kaçmam gerekiyor. Yardım edin. Tamam. Tamam Zeynep, sakin ol. Ay, oy, oy.
Canıma odaklandım.
La düşüyoruz la. Ay Zeynep. Anam anam Yasemin. Yasemin.
Klip var ya şimdi.
Ha, atla. Atladım. Aha jetpack'i kullanıyorum. Karakterin eli yok.
Arkadaşlar.
Aşağı iniyorum.
Arkadaşlar bir saniye abim.
Sen öleceksin değil mi? İtem almadın çünkü sen.
Ölmeyeceğim tabii.
Vıçı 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 diye iniyorum.
Şu anda kapıya doğru gidiyorum ben de.
Ölmeyeceğim ben. Vıçı vıçı.
Öldüm arkadaşlar.
Öldün değil mi? Dedim sana. Go. Oo, Yoda da atlıyor. Yoda atladı, öldü Yoda.
Arkadaşlar. Çok seviniyorum gerçekten abim.
Ben de aynı Yoda gibi bir taktik uygulayacağım.
Arkadaşlar abimin şekline bakın. Çok kötü gidiyor.
Uçuyorum. Hua. Fortnite'da gibi hissettim kendimi.
Arkadaşlar bir şey yaramıyor.
Hop. İşte bu. Kazanan.
Ay.
Kazanan oldum. Yeah boy.
Öleceksin birazdan ama abicim.
Ölmem. Kara kutuyu bulmamız gerekiyor şimdi.
Evet.
Ah öldüm lan.
Öldüm dedim ben sana arkadaşlar, öldüm.
Lan az önce ne oldu? Kafama bir şey attılar.
Evet arkadaşlar şu anda
Evet, videoyu bitirelim mi Zeyno?
birazcık daha yapalım mı?
Ama çok az zamanımız kaldı, hadi. Ya da tamam, birazcık daha şey yapalım.
Video bittikten sonra bir şey yaparız.
Hı hı.
Arkadaşlar çok kötü birisi oldu.
Bu arada arkadaşlar bizi takip etmek istiyorsanız beni Memyu beş yüz elli yedi diye şey player'lara yazarak takip edebilirsiniz.
Ben.
Kardeşimi ise üstünde gördüğünüz gibi Memyu beş yüz elli bir yazarak takip edebilirsiniz. Hepinize Yani hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Sen de görüşürüz de Zeyno.
Görüşürüz arkadaşlar. İkimizin videosuna da bakmak istiyorsanız çok güzel bir videoyu açın. Görüşürüz hepinize. Görüşürüz.
Bay bay.
Aşağıda yazın. Bay bay.